Evet arkadaşlar, şimdi PHP'ye giriş dersimiz bu. Şimdi Apache XAMPP server'ımızı başlatacağız. Apache başlatacağız şimdi. XAMPP üzerinden. Start diyoruz. Apache bakın yeşil yandı, çalışıyor. 80 portu, 80 ve 443 portu üzerinden çalışmaya başladı. Bu ne demek? Biz bir buraya server kurduk ve PHP dosyalarımızı bunun içinde çalıştıracağız. Bize PHP'de yazdıklarımızın sonucunu bu server'ın kapsama alanının içindeki dosyalardan verecek. Şimdi Explorer'a bakalım. Buradan bastık. Bakın XAMPP dosyamız neredeymiş? C'nin altında XAMPP'mış. Ve bunlar nerede çalışacak? PHP'nin içinde değil tabii ki. PHP'de PHP dosyalarımız var. Htdocs, yani htdocs, HTML dokümanları gibi düşünün. Burada mesela atıyorum index.php diye bir dosyamız var. İşte bakın ben bazı dosyalar daha koymuşum. WordPress, dashboard bilmem ne. Şimdi buraya bir tane klasör oluşturalım. Denemem diyelim. Denemem diyelim. Onu da şeyimizi, Visual Studio Code'umuzu açtık. Open file diyelim. Bakın htdocs'ta denememi açalım. Aç dedik. Şimdi buraya bir tane metin belgesi oluşturalım. Index diyelim. Uzantısını da PHP yapacağız arkadaşlar. Yes diyoruz. Değiştirmek istiyoruz diyoruz. Hop, açtık. Nerede bakın görüyorsunuz XAMPP'ta, Docs'ta, denememde index.php. Şimdi önce bir localhost'u şey yapalım. Localhost diye yazıyoruz. Host dediğimiz zaman otomatik olarak bize dashboard dosyasını döndürecek. Bu ne demek? Şu anda XAMPP'ımız açık demek. Şimdi biz burada denemem yazdığımız zaman boş bir sayfa. Neden? Bir şey yazmadık henüz. Denememin altında otomatik olarak index.php'ye gitti aslında. Arkadaşlar PHP şu tagler arasında yazılıyor. Soru işareti PHP ve soru işareti kapatıyoruz PHP. Şurada gördüğünüz aralıkta, şu aralıkta yazdığımız kodlar O az önce açtığımız şu XAMPP yorumluyor ve bize geri döndürüyor. Biz ne yapacağız? Ctrl S ile kaydettik. Şimdi burada merhaba dünya yazdıralım ekrana. Ekrana yazı yazdırma PHP'de echo komutuyla oluyor. Şunları tırnak içerisinde yazmamız gerekiyor. Merhaba dünya. Bunlar çünkü string tipindeki bir değişken. Ve iki nokta üst üste diyoruz. Satırımızın yani bittiğini gösteriyor. Kaydedelim. Ne yapacağız? Hop, gördünüz mü? Yeniledik, merhaba dünya yazdı. Yani denemem index de PHP'yi aslında çalıştırdı burada. Hop, merhaba dünya yazdı. Evet, bu ilk dersimizde. İlk derste merhaba dünya dedik. Bir de yorum satırlarına bakalım. Arkadaşlar slash slash yaptığımız zaman şöyle bir yazı yazdık diyelim. Kaydettik diyelim. Yenileyelim. Bakın o yazıyı yazdırmadı. Neden? Yeşille yazdı zaten burada. Bunun amacı şu satırdakini şey yapmak. Okunmaz hale getirmek. Ne? Bunun amacı ne? İşte mesela atıyorum ne kodlar yazdığımızın hakkında bilgi notu alabilmek için böyle yorumlanmayan satırlar var. Bir de şeye bakalım. Şöyle şöyle yaptığımız zaman bunu da birden fazla satır aralığı için işte istediğimizi yazıyoruz. Uzun notlar için kullanabiliyoruz. Kaydedeceğiz. Yine şey yapacağız. Ve yorumla daha doğrusu ekrana bastırmayacak, PHP kodu olarak algılamayacak. Not olarak algılayacak. Evet. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.